Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ak Enerji, Smart Güneş, Gesan, Astor, Enerjisa ve Kontrol Matik'i değerlendireceğiz. Ak Enerji'ye baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi 13.53, destek ise 9.89. Baktığımızda direnç bölgesine iğneler geliyor arkadaşlar ve burada takip edeceğimiz seviye 12.62 olacak. 50 günlük hareketli ortalamanın desteği, oradan destek bulursa arkadaşlar yukarı trendine devam etmek isteyecektir Ak Enerji. Smart Güneş'e bakalım şimdi de. Smart Güneş'e baktığımızda direnç 47.34 olarak gözüküyor arkadaşlar. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın da direnci oralardan geçiyor 46.90. Fiyatı 46.90'ın altında kaldığı sürece arkadaşlar Smart Güneş'te de düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Smart Güneş'ten sonra Gesan'a bakalım. Gesan'a baktığımızda tam destekte tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. 44.30 kapanış, 44.26 direnç, 56.35. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 47.06, 47.06'ında kaldığı sürece arkadaşlar fiyat düşüş trendine devam eder Gesan'da. Astor'a bakalım şimdi de. Astor'a baktığımızda arkadaşlar 75.60 desteği de kırılmış bulunmakta. Yükselmemiz için ilk olarak 75.60 desteğini artık direnç haline geldi. Orayı kırmamız lazım. Ondan sonra fiyatın o fiyatın üzerinde kalması lazım ki yükselebilsin arkadaşlar. Astor'da da takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Enerjisa'ya bakalım şimdi de. Enerjisa'ya baktığımızda direnç 71.35, destek 56.45 ve 50 günlük hareketli ortalamanın direncine baktığımızda 66.16. Eğer ilerleyen günlerde 66.16'nın üzerinde mumlar kapatabilirse Enerjisa yükseliş trendine girebilir arkadaşlar. Son olarak kontrol matiğe bakalım. Kontrol matiğe baktığımızda direnç 67.80, destek 47.98 ve 47.98'in altında bir kapanış var arkadaşlar. Eğer yarınki açılışla birlikte 47.98'in üzerine atamazsa kontrol matik arkadaşlar aşağı yönlü sert geri çekilmeler görmeye devam ederiz kontrol matikte. İlgili söyleyeceklerimiz bunlar. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.